Sevgili arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz.
Bir Çocuk Bir Dünya programında birbirinden renkli konuklar, farklı konular ve sohbetler sizlerle.
Aa, bu ses ne sesi?
Kavuştuk Ramazan'a, hem de büyük ihsana.
Orucumuzu tuttuktan sonra ezan okunduğu zaman yemek yemeye başlarız.
Evet.
Davul çaldığı zaman.
Ramazan ayı denildiğinde senin aklına neler geliyor?
Oruç tutmak.
Oruç tutmak. Hiç oruç tuttun mu sen?
Bir kere tutmuştum.
Davulcu abi tavuk mısır sever mi?
Evet.
Evet dedi ve Zeynep'i de alkışlarla yerine alıyoruz.
Bir Çocuk Bir Dünya, cumartesi saat on otuzda Diyanet T V'de.